Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi bununla yaptım. Bir de bu iki rengi kullanarak yapacağım modelimi. İğneden tığa bir model yapacağız yine. <clears throat> Yeşilin bu içindeki yeşili bunu kullanıyorum. Rengini yazmamışım da. Renkler önemli değil arkadaşlar. Sizler yazmanızın rengine göre yapabilirsiniz. Şimdi ben burada ilmeklerinde bunu kullandım ama bazı arkadaşlar bu aparatı bulmakta zorlanan, tabii ki herkesin elinin altında olmayabilir. Bu bir çay kaşığı zamanında kafeteryalardan falan ben böyle almıştım. Kullanıyorum oyalarda diye. Bunun aynı boyutu şöyle yaparsanız pipet arkadaşlar, bakın. Bu bir meyve suyu ya da süt şişesinin üzerindeki o küçük pipetler. Yani aynı boyutu sağlayabilirsiniz gördüğünüz gibi. Biraz tahtada daha sağlam, ben topladığım için bunu kullanıyorum ama aynı işlem bununla da olur. Şimdi modelimizi gösterelim. İğne oyası olan modelimizi gösterelim. Bir saniye, telefonumdan bulmam gerekiyor. İğne oyası benzeri, çok da güzel. Evet, şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi iğne oyası bu. Sadece buradaki tepedeki yapraklar 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane. Şuradaki yapraklar, şu kısımlar 12 tane. Ben 10 tane yapabildim. Tığ oyası olduğu için tabii biraz kalın düşüyor. O yüzden biraz eksik düştü bizimkisi. Modelimizi, bizim yaptığımız modeli gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 tane yapabildim ben bu yaprakları. 12 tane oldukça geniş düşecekti. Hatta 9 bile yapsak yeridir yani. Biraz sanki böyle bollaşmış gibi duruyor bakın. Yani isterseniz bu 9 da yapabilirsiniz. Şuradaki ilmek sayısını bir eksik yapacaksınız eğer 10 değil 9 yapacaksanız. Alttaki ilmek sayısını bir tane eksik yapacaksınız. Şimdi ben 11 ilmek çıkaracağım buradan. Üzerine 11 ilmeğin üzerine 10 tane bu yaprak olacak. Aramızda bu şekilde verdik. Aramızda göstereceğim. Aramızda zaten yaprağın yapımına benziyor arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
İpimize tığımızı sabitleyeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, modelimizi şöyle yakından gösterelim bir de. Modelimiz bu. Şimdi vereceğim arayı nasıl verdim? İpimi tığıma sabitledim. Pardon, tığ battıma. 6 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı içerisine girip 6 adet zincirimi kapattım. 3 adet zincir çektim. Dönüş yaptım. 6 adet zincirimin tam ortasında 3 adet zincirimi kapattım. 9 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 dönüş yapıyorum. Hemen yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. 6 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Yanındaki tığ battıya girdim, kapattım. 3 adet zincir çektim, dönüş yaptım. 6 adet zincirimin tam ortasında kapattım. 9 adet zincir. Dönüş yaptım. Hemen yandaki tığ battıya girdim. Kapattım. Bu şekilde aramızı vereceğiz arkadaşlar. İstediğiniz farklı aralarda yapabilirsiniz aranıza. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane daha yapıp ben modelimin yuvasını kuracağım. 6 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıda kapattım. 3 adet zincir çektim. Dönüş yaptım. 6 adet zincirin ortasında kapattım. 9 adet zincir çekip dönüş yaptım. Yandaki tığ battıya girip sabitledim. Bu şekilde. Şimdi 8 tane tığ battısı yapıyorum. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. Bu 1. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. 2. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. 3. 3 adet zincir yandakinde kapattım. 4. 3 adet zincir yandakinde kapatıyorum. 5. 3 adet zincir yandakinde kapatıyorum. 6. 3 adet zincir yandakinde kapatıyorum. 7. 3 adet zincir yandakinde kapattım. 8. 8 tane tığ battı üzerine tığ battı yaptık. 8 kez tığ battıların üzerine kapattık.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Dönüş yaptım. 1, 2, 3. tığ battıya girdim, dönüş yapınca kapattım. Tekrar dönüş yaptım. Yuvanın içine girdim. Bir adet sık iğnesi, bir zincir. İlmeğimi genişlettim. Burada aparatımı aldım ve taktım. 11 tane ilmek çıkaracağım arkadaşlar. Yuva içerisine girdim. Dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. Yuva içerisine girdim. Dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. 3 oldu. Yuva içerisine gir, ilmeği al. 2 adet zincir çekip takalım. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sayalım yine de. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde 2 adet zincir çekip dibindeki tığ battıya girip kapattım. Şimdi burada 8 tane tığ battısı yaptık. Bu 8 tığ battının 3'ünü bu yuvada kullandık. Burada 5 kaldı. Şimdi bu kenara da 5 tığ battısı yapıyorum. İpimi dibindeki tığ battıya sabitledim. 3 zincir çektim. Yandakine kapattım. Bu birinci. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. Bu ikinci. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. Üçüncü. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. Dördüncü. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. Beşinci. 1, 2, 3, 4, 5 tane tığ battısı yaptım. Şimdi vereceğim arayı yapıyorum. 6 zincir çektim. Yandakinde kapattım. 3 adet zincir çektim. Dönüş yaptım. Bu 6 adet zincirimin ortasında kapattım. 9 adet zincir çekiyorum.
Dönüş yapıyorum. Hemen yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Yani bu şekilde vereceğimiz arayı veriyoruz. Ben kaç tane yaptım bu motif sonrası? Bu 5 tane. Bakın burada 2 4 tane yaptım. 8 tığ battısı yaptım. 8 zincirle döndüm. 3. tığ battıda kapattım. Burada 5 tane tığ battım kaldı. Bu tarafa da 5 tane tığ battısı yaptım. Yine aramı yapıyorum. Aramı verdikten sonra yine 8 tane tığ battısı yapıp dönüp yuvam oluşturacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Evet arkadaşlar, şimdi motiflerin yapımına geçelim. Burada 11 adet ilmeğimiz var. Bunu çıkardık aparattan. Renkli kullanacağım ipimi aldım. İpimi tığıma sabitliyorum. Düz yüzünden başlayalım. İlk ilmeğin içine girip sabitledim. 4 zincir çektim. Devamındaki ilmeğin içine girip kapattım. 4 adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğin içine girip kapattım. 4 adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğin içine girip kapattım. 4 adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğin içine girip kapattım. 4 adet zincir devamındaki ilmeğin içine girip kapattım. Bu şekilde ilmeklerimizin hepsini toparlıyorum. 4 zincir. Bütün ilmeklere 4 zincir çekerek geçiş yaparak toparlayalım. İlmeklerin yönü dönmüşse mutlaka düzeltelim tabi. Bu şekilde ilk sıramızı oluşturduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincirle dönüş yaptım. Bu ilk arada kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Devamındaki arada kapattım. 5 zincir çektim. Devamındaki arada kapattım. 5 zincir çektim. Devamındaki arada kapattım.
5 zincir çekip devamındaki arada kapatıyorum. Tekrardan şöyle göstereyim arkadaşlar. O 4 zincirlerin üzerinde kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bu araya girdik, kapattık. 1, 2, 3, 4, 5. Devamındaki araya girip kapattık. 5 zincir çektim. Devamındaki araya girip kapattım. 5 zincir çektim. Devamındaki arada kapattım. Yine 5 zincir çekiyorum. Son aramızda kapatıyoruz. Şimdi bunu bir zincir çektim. Aşağıdan bakın. Birinci değil ikinci tığ battı da sabitledim. Tekrar bir zincir çektim. Burada ilmeğimi şöyle genişletip bırakıyorum. Şimdi buradan beyaz olan kısmını yapacağız. Sonra bu ilmeğimizi alıp devam edeceğiz. Burada sabitledim, ilmeğimi bıraktım. Bu ilmeği isterseniz hani bir zincir değil de 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir falan çekip öyle bırakalım şöyle, hani olur ya sökülürse diye şöyle bırakalım burada. Hemen krem rengimi aldım. Düz yüzünden yine buradaki ilk yuvama giriş yapıyorum bakın. 5 zincirli ilk yuvama. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yuvamız var. İlk yuvama giriş yapıyorum hemen. İpimi sabitliyorum. 10 adet zincir. 10 adet zincirimi girip kapatıyorum. Onun yarısı 5, 5 çekiyorum. 5 zincirimi de dönüp 10 adet zincirimin ortasında kapatıyorum. Ve tekrar 10 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Aynı yuvanın içine girip kapatıyorum. Bu şekilde. Araya 2 adet zincir çekip yandaki yuvaya sık iğne ile girdim. 10 adet zincir çekiyorum.
Girdim, kapattım. 5 adet zincir. Dönüş yapıyorum. 10 adet zincirin ortasında 5 adet zincirimi kapatıyorum. Tekrar 10 adet zincir. Dönüş yaptım. Aynı yuva içerisinde 10 adet zincirimi kapattım. Arada 2 adet zincir çekip diğer yuvaya geçiş yaptım sık iğnesiyle. Yine 10 adet zincir. Aynı yuva içerisine girip kapattım. 5 zincir çekip dönüş yaptım. 10 adet zincirimin ortasında 5 zincirimi kapattım. 10 adet zincir çekip dönüş yaptım. Aynı yuva içerisine girip 10 adet zincirimi kapattım. Araya 2 adet zincir çekip yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. İşlem aynı. Bütün yuvalara bu 3 tane yaprağımı nasıl yapmış isem aynı şekilde yapıp tamamlayıp dönelim. Son yuvayı yapacağım. 2 zincir çektim araya. Son yuvama geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekip aynı yuva içerisine girip kapattım. 5 zincir dönüş yaptım. 10 zincirin ortasında kapatıp 10 zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Bunu aynı yuva içerisinde kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi aşağıdan bakın. Bir değil, ikinci tığ battıya girip sabitledim. Bu şekilde sabitledik ya da diğer renkli ipimizle de sabitleyebiliriz. Burada direkt bitirebiliriz. Ya da renkli ipimizle de sabitleyebiliriz. Burada da sorun olmaz o arkadaşlar. Birinci değil, ikinci tığ battı da sabitledik. Bir adet zincir çekip ipimizi kestik. Şimdi renkli kısmına geçiyoruz. Bu aşamamız bu kadar. Hemen burada ipimizi zincir çekerek bırakmıştık hatırlarsanız sökülmesin diye. Hemen önce onu biraz sökelim. Bir zincire indirelim.
Bir zincire indirdim. Dönüş yaptım. Burada beyazın dibinden girip sabitliyorum. Beyazın dibinden sabitledim. Bakın. Burada zaten ikinci tığ battıya tutturmuştuk. Bir zincir çekip bırakmıştık. Yani sökülmesin diye biraz çekmiştik. Bir zincire düşürdüm. Beyazın dibinde sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet zincir çektim. Bakın buradaki beyazın en üstteki noktasına battım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada inerken <clears throat> çok pardon arkadaşlar. İnerken 9 çekiyorum. Bakın bu arada iki zincirli noktamız vardı geçiş yaptığımız. Burada sabitliyorum. Tekrar 8 adet zincir. Bu zincir sayıları el değişikliği olabilir. Sizin elinizde daha farklıdır arkadaşlar. Onu siz ayarlayacaksınız. Bakın bu beyazın en tepesinde kapattım. 9 adet zincir. Bu iki beyazın arasında iki zincirim var. Geçiş noktam. Buraya inip kapatıyorum. Bu şekilde. Tekrar 8 adet zincir çektim. Beyazın tepesinde sabitledim. 9 zincir çekip bu aradaki iki zincirli noktama giriyorum. Kapatıyorum. Bu işlemi 10 tane yaprağımızın üzerine aynı işlemi yapıp devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın son 9 zincirimi çektim. İniş yapıyorum şimdi. Buraya indim. Sık iğne ile kapattım. İsterseniz burada da bir tığ battısına sabitlersiniz. Bir adet zincir çekip keselim. Motifin yapımı bu şekilde. Bunları temizleyip dönüyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde motiflerimizin yapımı. Şimdi burada fiyonk var iğne oyasında. Şimdi üst rengimle yapacağım. Bu ipi şöyle bir esnetme payı var. Elimizde bu ipi bir esnetelim arkadaşlar. Fiyonkların düzgün olması için şöyle esnetme payı var. Birazcık şöyle hafif çekti miydiniz esniyor. Belli ediyor kendisine. Şimdi filketemi alıyorum. Esnettim ipimi.
Şöyle ipimizi tutalım filketeden. Sarıyorum. Şöyle biraz da filketeyi kısıyorum. Ne kadar istiyorsanız o kadar kısacaksınız. Şöyle. Pardon. 2, 3, şu boy yeterli. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 kez sardım. Tutuyoruz böyle. İpimizi bir parça keselim. Şöyle düğümünü atmak ve yazmaya dikmek için bir parça kestim. Hemen iğnemizi alalım. İğnemizi yuvasından geçirdik. Şimdi hepsinin altından giriyorum arkadaşlar. Biraz daha uzaklaştıralım ki rahat anlatayım. Bakın böyleyiz. Hepsinin alt, bu altta. Hepsinin altından girdim buradan. İğnemin arkasındaki ipi aldım. Şu ortadan filketenin ortasından geçirip iğnenin ucunda bir, iki kez sardım ve iğnemi çekiyorum. Şimdi fiyongumu yapacağım. Şöyle. Şöyle tam ortalayalım fiyongumuzu ve düğümünü sıkalım. Şimdi şu başlama ipimiz. Tekrar hepsinin altından girdim. Bu iğnenin arkasındaki ipi filketenin arasından geçirip iğnenin ucunda iki kez sardım ve çekiyorum. İkinci düğümümü atıyorum ve sıkıladım. Şimdi arkadaşlar bunu aldık böyle. Burada ortada bakın bir tane tığ battımız var ortasında. Böyle tuttum. Şu şekilde tutalım. İpimiz burada. Altından girdim yine hepsinin. Buradaki tığ battıdan çıkıyorum bakın buradan.
İpimin, iğnemin arkasındaki ipimi alıyorum. Bu sefer tığ battıyı da kattım içine. Oraya sabitlemek için iki kez sardım iğnemin ucunda ve çekiyorum. Şöyle bir orantılayalım burayı. Sıkılamadan önce. Şimdi sıkılayalım. Bir kez daha yapalım arkadaşlar bunu. Bakın bu ip arada, arkada. Şöyle hepsinin altından girdim. Ve içinde tığ battısı da var. İğnemin arkasındaki ipi aldım. İğnenin ucunda bir, iki kez sardım ve çekiyorum. Evet. Sıkılayalım. Şimdi ipimizi keselim. Dikkat edelim burada. Mavi ipi kesiyorum iğnedeki. Fiyongumu çekiyorum. Şimdi buradaki ipleri de temizleyip dönüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyongumuzu da yaptık. Şundaki fiyonk biraz daha küçük olmuş. Bu buna göre bir tık daha büyük olmuş. İnşallah anlatabildim. İnşallah da beğendiğiniz bir model olmuştur. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım için bir görüntü bırakarak veda edelim. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İnşallah anlatabildiğim bir model oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.